Kıymetli misafirlerimiz, değerli müşterilerimiz, Sadıkoğlu Chery'ye hoş geldiniz. Satış müdürünüz Ahmet Oğuz ben. Bugün sizlere Omoda beş Pro aracının iç mekanı ile ilgili tekrardan hatırlatmalarda bulunacağız. Özellikle de mavi beyaz iç mekan hakkında bilgilendirmeler sunuyor olacağız. Omoda beş Pro'nun iç mekanı beyaz ve lacivert renklerle zerafeti temsil ederken sportif deri koltuklarla konforu doruğa çıkarıyor. Isıtma ve soğutma özelliği sayesinde yılın her günü keyifle seyahat edebilmemizi sağlıyor. Direksiyonunuzu tutarken parmak uçlarınızda hissedeceğiniz sıcaklık gününüzü daha da özel kılıyor. Çünkü direksiyonumuz ısıtmalı. Üstelik Sony ses sistemiyle her yolculuk adeta bir konser tadında geçiyor. Yeni nesil yirmi dört nokta altı inç bilgi eğlence sistemi teknolojiyi bir adım öteye taşıyor. Kablosuz CarPlay ve Android Auto sayesinde bağımsız kalmanız artık daha kolay. Ambiyans aydınlatmanın sunduğu altmış dört renk seçeneğiyle her anınızı istediğiniz atmosferde yaşayabiliyorsunuz. beş yüz kırk derecelik gelişmiş görüş sistemi ise güvenlik ve kontrolü bir arada sunuyor. Açılabilir cam tavan ile gökyüzü her zaman sizinle buluşuyor. Omoda beş Pro iç mekan tasarımıyla hem göze hitap ediyor hem de teknolojiyi konforla buluşturuyor. Ve bu mükemmel otomobili Sadıkoğlu Chery'de test edip deneyimleyebiliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Güneş doğudan yükselir.